Hepinize Misyon kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Brawl Stars'e tekrardan bir bakış atıyoruz. Büyük güncellemeden sonra bu günlük seri vesaire geldi. Ondan sonra çektiğim ilk video bu sanırım. Şu anda yedinci gündeyim.
Bu arada yedi şanslı numaramdır. Neyse boş boşu geçelim arkadaşlar, evet.
Günlük seri bugünün ödülü diyor ve aşamalı sezonun gayet iyi geçecek. O zaman aşamalı sezonu iyi geçecekse aşamalı da bugün arkadaşlar Dynamike ile birlikte rakiplere acı çektireceğiz. Rakiplerin içinden geçip dışından çıkıp deleceğiz. Yani bu kadar basit. Şimdi şu on tane e, güç to şey güç puan şey, <laughs> aldık yani, tamam. Ha bu arada lan bir dakika lan, mücadele var ama. Videonun fikrini değiştirdim arkadaşlar. Şu andan itibaren videonun fikri değişmiş bulunmakta. Bu videomuzda inanılmaz bir şekilde <coughs> İnanılmaz bir şekilde Supercell demiş ki ücretsiz Bibi demiş arkadaşlar.
Adam öldü.
Oha, Bibi yeni gelen karakter mi acaba, yoksa neden bu ücretsiz ki acaba derken şuradan bir dükkana giriyorum ve hemen en sağda kod bölümüne Yanik yazarak bana destek verebilirsin. Şimdi arkadaşlar teklifleri bir inceleyelim. Çıtırdan bir bakalım. Kutsal böcek Squeak diyor. yüz kırk dokuz taş aslında güzel. Bak kostüm çok güzel gibi duruyor ama e, bunu almayacağım ben. Çünkü niye alayım? Evet, Surge Işık Yılı bu arada bu challenge'ı da hatırlayan var mı bilmiyorum. Var, inşallah vardır. Bu kostümü e, son saniye, son dakika falan almayı planlıyorum. O yüzden bir ay yirmi bir gün boyunca bekleyeceğiz. Kötü Jean gelmiş. Geç. Mystic Meeple falan filan diyor. Açılmayan karakterim var benim daha bu arada. Onu da göstereceğim size. Bunlar neymiş? Bu ha. Ha öyleli böyleli diyorsun. Peki Godzilla Nita falan, bunları da geçtim. Abi bir şey diyeceğim ya. Şu ee, Brawl Pass kostümlerini getirmeye başladılar ya arkadaşlar. Bence gelmese daha iyiydi ya. Ya gelmese daha iyi sanki ama. Ya çünkü değeri azalıyor, anladın mı? Millet o kostümü almak için Brawl Pass'e T L ile para veriyor. Şu an bunu elmasla satıyorsun falan gibi. Neyse. Boşu da geçelim. El minik köpek balığı mı? Benim El Primo'da ne vardı? Bir saniye bir bakalım. Bu arada ben de oyunu e, ara sıra oynuyorum. Oo, El Primo'da benim Sünger Bob'um var lan, almayacağım. <laughs> Ara sıra oynuyorum. Karakterlerimi falan böyle çıtırından kasıyoruz. Hani video hazırlığı olsun. Hani bir K'yı hepsini yaklaştırıyorum. Ondan sonra bir videoda yedi yüz seksen yedi tane bir K attım diye video falan atacağım. Neyse. Şöyle göstereyim. E, bu arada oyun çok kolaylaşmış. Onu da söyleyeyim bir daha. Yani eskiden böyle değildi. Şu an çıtır çıtır böyle bir K bir iki yüz falan atılabiliyor. Yani çok rahat olmuş. Niye öyle bilmiyorum. Ee, neyse. Şöyle gösterdim. Ya bu şekilde görmüş oldunuz. Açılmayan Finx kaldı. Bunu da inşallah açacağız. Nasip de varsa bir gün. Diyerekten devam ediyorum dükkanda. Bakmadığımız ne var? Ee, buraları geçtik ve ha köpek balığını geçtik. Şuradan bir altın alalım. Ha bu sezonun Brawl Pass'ini almadım. Bir sonraki sezonu alacağım diye söyleyeyim. on yedi günü varmış bunun gerçi. Bir sonrakinde de Bibi'nin bir kostümünü veriyordu. Ee, o sanki daha mı iyi? Onu almayı düşünüyorum. Neyse boşu artık şu oyuna bir geçelim. Arkadaşlar bu mücadelede randomları bir taşımak, taşıyamsı, taşıyamsı hislerle birlikte Ne, ne anlatıyorum oğlum? Şuradan rastgele kostüm diyeceğim. Bir dakika.
Bir dakika, rastgele şunları açalım abi. Bana ra- rastgele kostüm önersin, anladın mı? Hatta dur lan, bu videonun başlığı şey olsun. Rastgele Dynamike kostümleriyle Brawl Stars. İnşallah paslanmamışımdır. Amin. Bot mu attı? Bot değil. Bot değil ve gümüş Mike'la başlıyoruz ilk maça. Şöyle dikkatli dikkat. Ha, sen orada öyle antin kuntin hareketler diyorsun ha. Demek öyle. Öleceksin oğlum. Ya sen hayırdır? Ha, kilimi çaldı. Kilimi çaldı. Yardım edin. Alo polis. Bir saniye, bir saniye. O nereden gelir? O şöyle yürür. Arkadaşlar tamam arkadaşlar tamam. Baby God, o, oyunun oyna kardeşim. Verdi coşkuyu. Verdi coşkuyu. Ee, yakalayamadım. Arkadaşlar biraz paslanmış mıyız? Bir tık bir paslanma durumu sanki mevcut gibi ama neyse. Ha sen öyle mi yürüyeceksin? Sen şunu şöyle al. Bak sen de şöyle. Sen şöyle. Yok, paslanmamışız arkadaşlar. Paslanmamışız. Allah'a şükür. Allah'a şükür bugün de ee, formumuzdayız. Hop. Bak. Allah'a şükür bugün de formumuzdayız arkadaşlar. Hayda. Oğlum neler yapıyorum. Neler yapıyorum. Rakip ağlıyor. Rakip Alt F dört çekti. C T R L Alt Del yaptı rakip. Diyor ki neler oluyor diyor. Bırak beni diyor. Aman Allah'ım. Oy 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 oy. Ne ya? Nasıl abi, güzel sunuyor, güzel sunmuyor muyum arkadaşlar maçı? Tabi. Tabi ödülümü ver çabuk. Rakip oyunu sildi. Dedi ki ben artık dedi bugüne kadar oyunu dedi oynamışım, bir halt yapamamışım dedi. Ben oyunu siliyorum dedi az önceki rakipler arkadaşlar. Evet. Neyse şöyle bir bak, Halil Baba Pro geldi. Halil Baba Pro geldi. Ee, bakacağız. Bakacağız. Biri daha var ama o acaba sen şurada mı duruyorsun? Ne? Base'de mi bekliyorsun? Aa, adam yok. Adam yok. Kardeşim. Bir saniye, nerede o? Bak şurada, şurada izliyorsun. Ya baba pro mu? Baba mı pro mu baba? İzle. Of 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 of. Aman aman aman. Aman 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 aman. Eman eman. Kardeşim neler yapıyor? Oy bu da sildi. Oyunu silen oyunu silenler toplanıyordu. Oyunu silenler toplanıyordu. Aman Allah'ım. Rakipler dayanamıyor. Nefes almıyorlar. Nefes alamıyorlar arkadaşlar. İnanılmaz bir an kesinlikle. İnanılmaz bir an. İnanılmaz bir an. Oo, oh man.
Ne yapıyorsun? Nita bile ne yapacağını şaşırdı şu an. Ne oluyor o bile anlayamadı durumu. O bile anlayamadı durumu şu an. Çok o kadar ki vahim durumlar. Aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi. Yakalandın. Yakalandın. Oo, oo. Ver ödülümü. Zatteri zort. Diğerini ver. Ha. Evet, üçüncü zaferi de aldık. Oyuncu simgesi diyor. Gene dandirikten tıraş bir oyuncu simgesi ve devam ediyoruz. Sıcak bölge go. Ha, öyleli diyorsunuz. Ha, öyle mi? Piper falan. Peki. Oğlum iki tane atıcı ve Görkem Baba Pro var yanımda. <laughs> Yardım edin. Ona göre oynarız yani reis. Hop. Aferin, bravo. Geliyorum ha. Bu maçı peki döndürmek bizim şanımıza yakışmaz mı arkadaşlar? Bu maçı döndürmek bizim şanımıza yakışmaz mı ha? Geldi oğlum, Dynamike geldi. Dynamike. Dynamike geldi lan. La vurun bir tane dibimdeki adama. Hop. Dynamike geldi. Dynamike hadi. Yat lan. Oğlum o çok tehlikeli ha. O çok tehlikeli. Şuna da şöyle. Şuna da şöyle. Tamam, çok güzel. Çok güzel tutuyoruz şu anda. İnanılmaz bir tutuş. Hop. Hop, öldün çık. Hop, şuraya at düşer o. Süper. Ya buradan da comeback atmazsın. Bak buradan comeback atmazsın. Anlı, anlıyor musun beni? Hop. Ya aga oğlum durun lan. Lan şş, ölmeyin. Ölmeyin. Geliyorum. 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 İşte bu. Hop hadi bakayım. Yatacaksın lan aşağı. Zafer to okey to mokey to ver. Aa, o yeter ya. Ver tamam, bunu ver. Gesi bağlarında dolanıyorum. Bak şimdi bak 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 bak. İzliyor musun? Baba Pro izliyor mu? Hop bam. Güzel. Geliyor ha. Geliyor ha. Dayımın oğlu ya. Hadi. Bak izle. Abi Şako mu? Şako main mi peki? Ha? Ha sen öyle dümdüz koşarım diyorsun. O zaman sen de şunu şöyle al. O zaman sen de onu öyle bir aldın. Allah Allah. Hop bayıldın çık. Out kardeşim, out out. Adam gene bıraktı saldı oyunu. Diyor ki yeter bu kadar acı ve işkence diyor. Bu kadar diyor yorulduk diyor. Yapma abi diyor. Hop. Ya. Oğlum onu niye zıplattın öyle? Ayıp oluyor ha. Yani yüzde iki kaldı. Şurada biz zaten zattırı zutturu diye girsek içeri zaten kazan. Bu kadar basit yani. Alalım ödülümüzü. Oy!
<laughs> Ya Sapırsel amca adam mı? Adam mı peki? Sapırsel. Dur pardon. Sapırsel amca. Ver. Oh man, bu ne? Kolsuz lord mu be? Ya kolsuz lord musun be? Ay, aga be. Çok az la vur la vur la vur la. Ay kolsuz lord. Adının hakkını bu kadar verme ya. Adının hakkını verme bu kadar be reisim. Verme be kral be. Hop. Tamam. Lan hadi lan. Ha şükür birini aldı. Al. Al. Aldınız mı? Hadi bakayım. Altıncı zafer oyuncu simgesi diyor. Bir tane daha. Trilyar tane oyuncu simgem oldu ama neyse devam. Bir Dynamike daha var karşıda ama. Ya reis. Üflesem öleceksin ya. Ya üflesem. Üflesem dedim elli kere dedim yani üflesem diye. Ha helal. Destansı mı hale? O neymiş bakayım bir. Ha, Colt Molt. Colt Molt peki. The ölümsüz. Hadi oyna. İzliyor musun? Ama öyle kabak gibi yürüyeceksin mi sen? Oo bravo. Bravo. Bu arkadaşları ben tebrik ederekten çok tebrik ediyorum yani. Bravo diyorum. Oğlum bot mu la bunlar? Bot mu ya da bot değilse de nasıl bot değil yani ben onu tam şey yapamam. Neyse. Ne oluyor oğlum? Ha adam adam. Geliyorum Super Lab. Oo bravo. Böyle bir ulti kullanan. Lan yürüyemiyorum. Ee, aksesuarı yanlış bastım ama olsun. Sen niye orada duruyorsun peki? Ay ulti yanlış attım yemin ederim de neyse. Neyse bir de hiperim gelseydi. Keşke bir hiper. Ha şöyle. Ha şöyle ya. Hop. Eh. Oğlum öldüm ki. Ölümsüz. Hani ölümsüzdün lan sen? Hani ölümsüzdün oğlum? Yalancı. Adam yalan söylüyor abi. O adamın hiperi de var ha. Çok tehlikeli şu an. Dur. Az önce ha. Hop. Ee, vur aldın onu. Yapma. Yapma. Onu al. Al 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 al. Bir tane la duvar arkası bir tane vursan yiyecek zaten. Allah'ım. Allah'ım. İşkence ya. Yemin ederim ya. Yürü yürü adamın üstüne yürü. Hayvan. Yeter, yeter artık. Yeter. Bu nasıl bir bu ne kadar saçma bir mücadele ya. Ya bu mücadeleyi yaparken kimse demedi mi arkadaşım? Herkes de Bibi var zaten. Bu ne saçma mücadele demedi mi kimse ya? Nasıl demez oğlum, nasıl demez ya? Mesela böyle buradan yürüyeceksin mi gel? İnandın mı ona? Peki tam olarak ona inandın mı sen? Ha peki tamam. Çıvdıvmalık ya. Ya çıvdıvmalık kardeşim. Kardeşim. Sen duvar arkası vuruyorsun. E sen bir git gitsene bir git hele sen ya.
Lan ölüyorum. Necati kaç. <laughs> Ya. Tamam bu tur zor. Ay Atacan aksesuar ısırdım, ham yaptım. Atacan aksesuar ham yaptım Tom. La vursana neyi be? Gir gir ha, Spike'ın dibine gir. Aferin. Yemin ederim. Bravo ya. Bravo oğlum. Bravo lan. Oğlum Spike'ın dibine gir. Dün mü indirdin lan oyunu? Ya bu adamlar var ya bizi bitiriyor ya. Beni bitiriyorsun kardeşim. Böyle yaparak. Ha sen öyle dibine de girerim diyorsun ha. Öyle mi oluyor peki? Adamın dibine girdi ya la. Neredesin iki gözüm seni gördüm ha. Sen şurada bekliyorsun. Ha. Bak Spike'ın dibine gene girerim dedi adam. Yeter artık, şu mücadele niye bitmiyor? Neden böyle sen bana böyle yaptın? Tamam bunu ver. Gizemli. Altın güzel abi. Altını severim. Altın yenir. Aa, bitmiyor video. Hadi son dövüp gideceğim size. Hadi beyler bak. Çok fazla uğraştırmayın beni. Tamam mı? İşim gücüm var zaten burada. Yani beni bekletmeyin. Hadi daha iyi, bu video editlenecek de hadi. Çabuk yürüyün. Evet. Merhaba. Baz amca. Sen öyle yürüyor musun peki hep? Genelde yürür müsün hep öyle kral adam? Bakayım şu ne yapmış. Aa, öyleli diyorsun. Kaçarım maçarım mı diyorsun yoksa? E sen öldün. E sen öldün, ne yapacağız şimdi? Şimdi ne yapmalı? Peki şu anda ne yapmalı? Şu anda mücadele diyor, zart diyor, zurt. Ne? Ne? He, bibim var benim. He, öyle mi? Tamam. He, beş yüz altın. Sağ ol. Sağ ol. Bu ne? Bakayım.